Evet arkadaşlar, bugün sizlerle critical daha şey nasıl e, neydi onun adı, para kazanırsınız çekeceğim. Para kazanırsa değil de adı neydi şu U C gibi bir şeylerden unuttum, ben de bayağıdır girmiyorum, iki yıldır. Gördüğünüz gibi benim adımı bilenler vardır, Asert üç diye. Size nasıl e, onlardan kazanacağınızı söyleyeceğim. Şöyle, önce Critical Pass geldi sezon yirmi dokuz. Ben sezon yirmi üçte bırakmıştım. Sezon yirmi üçte bırakmıştım. Öncelikle buradan yüz Critical Pass'ı saymıyorum. Ücretsizden yüz alırsınız. yüz alabilirsiniz. Ondan sonra iki yüz alabilirsiniz. iki yüz alırsınız anca. Normalde eskiden biliyorsunuz beş yüz dört yüz veriyordu. Ama şimdi biz iki yüz alabiliyoruz. Ondan sonra buradan görevler var. Görevlerden de burada gördüğünüz gibi onlardan da alabilirsiniz. Mesela kasa falan var gördüğünüz gibi. Başka neler var? Store'dan çok iyi kasarsınız. Video izleyerek her gün e, altı tane veriyor. Her gün altmış tane kazanırsınız. bin sekiz yüz tane yaparsınız ayda. Bir de Complete Offers var. Onlar oyunlarda kazanabilirsiniz. Başka var mıydı? Bir de arkadaşınızı çağırabilirsiniz. Hiç oynamaması gerek. Bunu söylemiştim zaten. Diğer videolarımda izlersiniz. Complete Offers da biraz zor diyorlar. Zor diyorlar biraz. Bakalım ne diyor? on üç bin kredi diyor. Orada İngilizce benim telefon olduğu için. Complete yedi Games diyor. beş kredi vereceğim diyor. Bunları ben yapmaya çalışırım arkadaşlar. Level yetmiş diyor. Gördüğünüz gibi ben bunlardan denerim. Olursa olur. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.